Şu an.
Aa.
Oldu, çekiyor çekiyor.
Bir çeksene beni. Bir dakika. Arda.
Dur, ikinizi de çekeceğim ama Arda
Ya bir dakika ya, ben şarkı söyleyeceğim.
Ha tamam, çekilin oradan, ikiniz de çekiyor.
Arda, bir çekilir misin? Ben bir şarkı söyleyeceğim. Arda bir
Bir tane video hakkınız var. Başka yok.
Tamam.
Hangisini söylesem? Bir yanımı sardı.
Ben çekmiyorum, sen al çek. Sen çek. Ya da çekme.
Çek Arda, çek çek. Bir yanımı sardı.
Tamam ben.
Başlayayım mı? Başlayayım mı?
Başla.
Bir ya. Ya dünya.
Ne?
Adam akıllı çek. Bir yanımı sardı üflecek kol. Bir yanımı sardı var yol.
Arda dur, yapma yapma.
İle kestiler.
Kara kediler.
Ya ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Allah aşkına ya. Size video çekilmez.
Kara kediler.
Tamam, bir daha yap onu.
Dur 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 dur.